Edirne İli Süt Üreticileri Birliği ile yaptığımız işbirliğinin en önemli aslında noktalarından birisi yerli üretimi destekliyoruz. Kendi damızlığını üreten çiftçilerin bu damızlık fazlalarını ihtiyacı olanlara satmasını, yani bu buluşturma işini yapıyoruz. Hayvanın hem hayvanı kredilendiriyoruz hem de bir yıllık yem ihtiyacını karşılıyoruz. Aslında hayvanı alan kişi hayvanıyla birlikte sadece hayvan kredisini değil, ya ben hayvanı aldım ama yemi nereden bulacağım, yemi nasıl alacağım diye düşünmeyecek. Süt Birliği e, başkanım hem indirim yapacak hem de biz de Denizbank olarak bir yıllık yem ihtiyacını da kredilendireceğiz. Bunu üretici kart vasıtasıyla alıyorsa e, Süt Birliği altı ay sıfır faizle üretici kartta bunu Denizbank aracılığıyla finanse edecek. Aslında bu işbirliğinin en güzel taraflarından iki noktaya değindim. Biri aile işletmesi, diğeri sadece hayvan almakla kalmıyor, hayvanın yem ihtiyacını da bir yıl boyunca karşılamış oluyor. E, tabii ki bunun için de e, Edirne İli Süt Üretici Birliği'ne üye olmak gerekiyor. Biz diğer e, daha önceki yaptıklarımızdan farklı olarak bu sefer bu işbirliğine bir de ekipman ekledik. Çünkü teknoloji yenileniyor. E, ahırdaki işte güzel bir hayvan alıyorsunuz ama e, işte sağım makinesinin eskimesinden dolayı mastite kapılıyor ve o hayvanın damızlık özelliği de gidiyor, sütünü de alamıyor. Ama e, şu anda yaptığımız işbirliğiyle alacağı süt sağım makinesinden tüm ekipmanlara kadar Süt Üretici Birliği aracılığıyla Süt Üretici Birliği'nin sattığı ürünleri e, alan çiftçilerimizin bu hayvan projesinde ekipmanını da finanse ediyoruz. Ekipman kredilerinde de e, işbirliği özelinde yılda bir ödeme üç yıl vade yapıyoruz.
Faizler nasıl? Yani faizler yüksek mi, düşük mü?
Süt Birliği'ne özel beş yıla varan vade ki işletme özelinde ve işletme büyüklüğüne göre yetmiş aya kadar da vade uygulayabiliyoruz. Faizler birliği özel indirimli faiz oranları ama bugün için bir fiyat var ama şu anda içinde bulunduğumuz dönemde faizler biraz daha oynak ama biz şu anda e, Süt Birliği özelinde en uygun faiz oranını, şu anda Denizbank'ın verdiği en ucuz faiz oranını bu işbirliği özelinde e, buraya sağlamış durumdayız.
Firmaya parayı Denizbank ödüyor, üreticinin cebinden para çıkmıyor. Uygun e, şartlarda, uygun faiz ödemelerine ve uygun dönemlerde e, üretici Denizbank'a e, ödemiş oluyor. Böyle bir sözleşme, e, protokol imzaladık. Hayvan alımlarını çok önemsiyoruz, özellikle aile işletmelerinde. Ve burada e, ipotek teminatı biz kaldırdık. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani ipotek ve teminat anlamında e, üreticilerimizin e, hem bizim bu e, miras hukukundan kaynaklanan yıllara sari birikmiş ipotek verme gibi sorunlarla karşılaşıyor ve bundan hayvan alamıyordu. Burada sadece üreticinin e, İşletme büyüklüğüne bakaraktan bir ya da iki tane kefille bu kredilerden faydalanabilir. Bu sözleşmeyi yaparken de birliğin hiçbir teminatı, birliğin kendi öz yapısının kefaleti yoktur. Onu da bu önemli. Yani biz birliğin kefaletini hiç kimseye koymayız. Bu sadece üreticilerimizin menfaatine Denizbank'la bir aydan beri yaklaşık olarak çalıştığımız, kafa yorduğumuz bir proje. Üreticilerimiz bence bundan ciddi anlamda faydalanacaktır. Şimdi işletmesinde eğer mevcut işletmede hayvan varsa hayvan varlığına bakaraktan bunlar da değerlendirilecek. Bunlar da alabilir ama iç işletmesi, iç işletmesinde hayvanı yoksa, yeni başlıyorsa bir hayvanla iki hayvanla bu maalesef bu hayvancılık ekonomik değil, profesyonel bir şey değil. Bu hobiye döner. Bunun da çok fazla fayda sağlayacağını ne alan insana ne de devlete, ekonomiye bir fayda sağlamaz. Onun için işletmedeki hayvan sayısı önemli.